Sevgiler, selamlar olsun. Umarım e, aktarmam gerekenleri katkı olacak şekilde aktarabilirim sizlere. Evet. Bilmiyorum YouTube'dan bahsettim mi? E, mutlaka bir ara bahsetmişimdir. Dersimle ilgili e, bir ziyaret vardı. Yani Düzgün Baba Türbesi'ni, daha doğrusu Düzgün Baba Dağları'na çıkarak Düzgün Baba Türbesi'ni e, ziyaret etmekle ilgili. Artık böyle düşünüyorum. Yani Türkiye'de aktifleşmemiş bir portal yok. Sadece kendimizi tıpkı bir bal arıları gibi e, görüyorum ve hani polenleri topluyoruz ve ana kaynağı taşıyoruz. Ve hani gittiğimiz ve ayak bastığımız topraklar tabii e, hepsi çok kutsal, her yer çok kutsal ve çok özel. Dersim, Tunceli de onlardan en özel olanlarından diyebiliriz. Bir tanesiydi ve çok e, ilginçti yani her şey e, çok enteresan uçuşuyor hala. Şimdi oradan döndüğümden beri bu zamana kadar böyle algılıyordum varlığı ve e, alemi. Hani gerçekten film, e, bir film vardı ve o film bitti ve biz sanki hani o karelerdekini e, yaşayarak canlandıracağız diyordum ama şimdi gördüm ki daha doğrusu yeni algımla bu şekilde tercüme edebilirim. Sizlere de ilham olur e, diyerekten e, Instagram'dan tabii daha sık paylaşıyorum kısa videolarla bunları. Ama YouTube'dan toparlamak istiyorum. E, sanki böyle her şey ama her şey, her adımımız böyle kare kare çizilmiş. Ee, ve o karelerdeki yaşayan, daha doğrusu o kareler yaşayan varlıkla, yani mesela diyelim ki mavili rolündeki bu, bu suretle e, her e, eylemiyle birlikte canlanıyor ve e, böylece kareler birbiriyle birleşerek dünya hikayesi oluşmuş oluyor. Peki konuşan bu ben diye konuşan mavili mi? Yani sanki değil. Peki beden, beden Tanrı mı Allah mı? O da değil. Hani çok enteresan, fakat şöyle bir şey var. Yani sanki var eden, hani böyle bir noktada durup da böyle bir var eden algılamıyorum ben. Her şeyle var var eden ama varlığın da iradesi şurada devreye giriyor. Gerçekten hani o karelerde diyelim ki her bir varlığın yüz bir tane karesi var. Böyle söyleyeyim. yüz bir karesi var. Bu yüz bir karenin içerisinde Varlık, her şey varlıkta, yani bedende de kayıtlı. Her adımı kayıtlı. Fakat her adımı önden önden bir, bir kısmı malum olaraktan ama çoğunlukla e, kapalı bir şekilde e, adımlarını atıyor o kareleri canlandırmak için. Çünkü yoksa beden çok hassas bir varlık ve e, işte şimdi oraya geleceğim. E, korkuyor yok olmaktan, zarar görmekten, incinmekten e, ve e, o yüz bir karenin diyelim ki kırk dokuzuncu karesinde bir çukur var. Bu çukur bazen bir insan oluyor, bazen bir konu oluyor, işte falan falan. Ve o çukurdan korkuyorsun. O çukura varmamak için kırk sekizden devam ediyorsun diyelim ki kırk sekizinci kareden, kırk sekizinci adımdan devam ediyorsun. Fakat aslında şunu da biliyorsun. Yani çare yok. O kırk dokuzuncu adım atılacak ve o çukura düşülecek. Zaten o çukur, o kişi ya da olay, o çukur senin o kırk dokuzdan sonraki adımlarının tamamını e, zincirleme e, takip edecek ve öyle oluşacak ve gelişecek. E, ama varlığın işte bedenin yani böyle bir şeyi var. Beden bu sefer o korkuyla birlikte aslında kırk dokuzuncu adıma gelse, çukura düşse bile hani onu göremiyor. E, oradaki hani öğretici, e, eğitici bir şeyi de yani bir hareket ya da bir kader mana, yani o anlamda da değil. Sadece yaşanması gerekiyor. Yani Yaradan'ın yarattığıyla var olduğunu bilgide biliyoruz da bu aslında yaratılmış için çok büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü çoğunlukla yine Instagram'dan da paylaştığım gibi kime sorsan herkes inanıyor Allah'a ve kadere. Ee, ama e, yaşanırken bir şeyler ya da oluştuğunda bir şeyler e, sadece itiraz ve dua var. Yani istek ve e, itiraz var. E, şükür çok fazla yok. Çünkü şükürü de hani yine böyle üstünkörü yapıyoruz. Neden? Çünkü şükürün idrakinde değiliz. Şükür neydi ki? Şükür her bir olana zaten öyle yani. Zaten öyle. Senin şükrüne de muhtaç değil aslında da e, razı gelmek, rızalık göstermek bu aslında şey, e, sürecin kendiliğinden olan akışını akışıyla akmak. Ya değilse o kırk dokuzuncu adımdan korkan, düşeceğim diye, zarar göreceğim, o kişi bana zarar verecek diye e, ürken varlık bu sefer zihinsel kalıplardan devam ediyor. Nedir bu kalıplar? O kırk dokuzuncu adımı kabul etmeyip başka birilerinin adımları da ona malum ya, yani kayıtlı, her şey kayıtlı. Oradan bir şeyler beslenmeye çalışmak, işte kıskanmak, özenmek, talep etmek, öyle olmak, ondan istemek gibi. Ya da geçmişteki sözüm ona mutlu saydığı ya da dramatik saydığı hikayelerde kaybolmak gibi. Aslında tek bir örnekten hepsini algılama olasılığımız var elbette ama olasılık tabii. Ee, evet.
Mevcut olaylar, işte insanlar tabii böyle durumlarda çok garip bir şekilde e, tahminler istiyor, beklentiye giriyor ya da hani böyle şeyler falan. E, bu durumda e, e, sadece akıştaki hikayeyi deneyimlemek için var edilmiş suretin devamlılığını arzulamak ve bu devamlılık üzerine hırs yaparak savaşmak ve e, kurguya girmek e, ve kurguya girdiğimiz için bu Matrix dünyası devam ediyor. Felaket diye algıladığımız her şey aslında alemin genel, yani doğal döngüsü. Ve bu doğal döngüyü de kabul etmiyoruz biz tabii ki. Ya da bu doğal döngüyü kabul ederken ben ne olacağım kaygısına düşüyoruz. Ve çok enteresan şeyler görüyorum. Yani bizim felaket gibi algıladığımız her şey gerçekten sadece varlığın, daha doğrusu var edenin doğal döngüsü. Hani kadere inanıyorduk, hani Allah'a inanıyorduk falan. İsimler için savaşıyoruz. Ya da nasıl ibadet ettiğimizle savaşıyoruz. Yani böyle davranmalısın, böyle olmalısın. Yani ben baktığımda böyle düşündüm yani. Bu varlık ıslah olmaz. Yani bu, bu şekilde ıslah olmaz. Hani yaşadığı hiçbir şeyi yaşamadığı için, canlı olmadığı için ıslah olma olasılığı da çok fazla yok o anlamda. Hani bir de yazılım da bu değil. Doğası da bu değil galiba. Her bir hani fıtrattan bahsetmiştik ya daha önceden. Yani fıtratı her neyse varlığın öyle olacak. Şimdi ben bahsediyorum ama duyulmadığı için havada kalıyor. Çiçekten çıkan sesi aslında ürktüm ama şey çaktırmadan devam ediyorum. Ee, bir pufladı mavili devam et diyor yani. Evet. Ee, birçok büyük şehrin, yani merkezi olan büyük şehirlerin yaşam enerjisinin çekildiğini son bir buçuk aydan beri görüyorum. Yaşam enerjisi çekiliyor demek ne demek? Ya, o deprem mi olacak? Belki de depremden başka şeyler de olabilir ve oluyor olmakta. Ee, şimdi burada böyle bir o, çünkü bunu böyle doğal döngüyü algılamayan bunu felaket gibi algılıyor ve felaket tellallığı yapmış oluyorsun. Evet. Ee, bir zamandan beri e, yani baştan beri söyleyip dırlanıp durduğum ama bir zamandır tamamen idrak ettiğim e, ilahi tohumları taşıyanların e, şu anda çok ciddi tuzaklarda, kendi nefsinin tuzaklarında kaybolduğu. O tohumlar, yani tabii ki en son nefese kadar kimse bilemez ne olacak, nasıl olacak, yeşerecek mi? Lakin tam bu göğüs bölgemizde o kutsal alanın, var edenin tohumu. Yani bu ne demek? E size bırakıyorum, ne demekse o demek sizin için. Var eden varlıkla Var ya da var olma olasılığı var. Gerisi sözde bir inanç ve sözde bir yaradan. Evet. Buraya inmedikten sonra. Ve ne yazık ki bu ilahi tohumları taşıyanların da birçoğu mevcut sistemden kurtulacağım, özgürleşeceğim diye tamamen nefse hitap eden, tamamen nefsi besleyen, tamamen Matrix'in devamlılığına hizmet eden enerji sistemleri, işte şuna şu kanallık yoluyla geldi, öbürüne bu kanallık yoluyla geldi ve bu enerji sistemlerinden tamamen enerjisi çekilerek ve o tohumun yeşermesine engel olarak e, Matrix'i besliyor. E, efendim geçmişimizi temizliyoruz, karmamızı temizliyoruz. Yani nereye neyi temizliyorsun? Her şey zaten mükemmel ve kusursuz. Hiç bunu düşünmek aklımıza geldi mi? Şunu değiştirmeye çalışıyorum. Bu derdimden, bu travmamdan. Belki de kurtulmaya çalışman gerekmiyordur. Zaten olması gereken şey budur. Görmektir, rızalık göstermektir. Derinden varlığın akışıyla akarak şükür halinde olmaktır. Etmek bile değil, halinde olmaktır. Ve biz biz bir yandan mücadele ederken bir yandan aslında mücadele ettiğimiz şey, bir de döndüm baktım ki Matrix'in devamlılığı. Oysa ki akışta her şey yaşanacaktı, o yüz bir kare yaşanacaktı. Yaşayanın yaşamasıyla birlikte ve böylece mesela belki sıfırlanıp tekrar bir bire dönülecekti. Oldu mu? Şu ana kadar hiçbir enerji sisteminin kimseyi uyandırdığını göremedim. Ben de dahil göremedim. <sighs> Hiçbirine bulaşmadım, hiçbirisini yapmadım, yaptırmadım ama öyle işte. İzledim, gözledim. Efendim ailemizi dizdik. Dedem neden cimriymiş? Efendim ben bunu arınayım. Arındırayım. Aa, tiyatrolar, şovlar. Düşünsenize. Tüm varlığın kayıtları karma diye algıladığımız ve neredeyse lanetlediğimiz kötü diye her şeyin zincirleme bir şekilde birbirini tamamlayan muazzam kaderi ve senaryoyu oluşturduğunu idrak etmek bu kadar zor olabilir miydi? Gözümüzdeki perdeyi çekelim derken daha fazla güneş, kalın güneş perdelerini çektik. Lütfen rica ediyorum. Düşün insanlığın yakasından. Ne olursunuz düşün insanlığın yakasından. Tamam, sizin bildiğiniz size kalsın. Eminim kanallık yoluyla gelmiştir. Da kimin kanalı acaba? Ee, bu çok tehlikeli. Bu uyuyandan daha tehlikeli. Evet.
Hakikatin hak, hakkın hakikatin yolunda hizmet vermek e, suç değil, hatalı değil. Lakin soru sorulması lazım. Her an sormalısın. Nefsimde miyim? Hakta, hakikatte miyim? Yani bu yolda yürürken neredeyim? Neye hizmet ediyor bu? Söylediğim, yaptığım, aldığım, verdiğim. Evet. Bu kadar mı? Bu kadar mı hırsınız gözünüzü kör etti ya? Konum edinmek, isim edinmek, para kazanmak, ee, e, hayalet, secret, bu villan olsun, bu araban olsun, şöyle bir sevgilim, böyle bir aşkın. Buradaki tohum ne halde baktın mı hiç? Tekrar ediyorum, hizmet etmeyelim manasında değil. Ama en çok da bu hizmet ettiğini düşünenlerin bu soruyu sorması gerekiyor. Elbette ki en nihayetinde olması gereken oluyor ve olacak. Evet. Matrix yok olsun. Efendim, yok ilaçlarla, şey, uçaklarla ilaç sıkıyorlar. Yok efendim medyada, sosyal mecrada manipülasyon yapıyorlar. Dönüp hiç kendine baktın mı? Çok linç ettiniz beni de bazılarınız. Karanlığa hizmet ediyorsun diye. Sen dönüp hiç kendine baktın mı? Aynadaki gözlerinle yüzleşebildin mi? Yüzleştin mi? Karanlık ve ışık birbirinden ayrılmaz ki. Şer ve hayır birbirinden ayrı değil ki. Her olanı olduğu gibi, her olanı olduğu gibi öylece izledin mi? Gözledin mi? Dışarıdakini değil, içeridekini, kendindekini. İşte İstanbul depremi, oradaki sel, buradaki dolu, buradaki bilmem ne. Tabii, hoşa giderdi şimdi onlarla ilgili gördüklerimi söyleseydim. Sadece bu kadar söylüyorum yani. Bu da benim için çok doğal. Ha, bunun içinde ben de kalır mıyım? Gram gam yemem. Evet. Çünkü ben, ben dersem saçma oluyor. Ama burada bir murat varsa şükür.
Birçok şehrin, birçok ülkenin, yani uzay, uzaylılar beni andı. Uzak Doğu'dan en çok Uzak Doğu çünkü en hızlı ve en çok orayı ve sonra Amerika, sonra diğer Avrupa ülkeleri ve kilit nokta Türkiye. Ne kadar güzeliz ya. Bütün dünyanın temsiliyiz. Rengarenk, pırıl pırıl. Yani hırsı bıraktığımızda ve nefsi, nefsi gördüğümüzde. Ee, Karadeniz, İç Anadolu bölgesi ya da Ege. Evet. Yaşam enerjisi canlanan ve harlanan tek bölge olarak Doğu Anadolu'yu görüyorum. Geri kalan her yer, isim ne dersek doğal döngü içerisinde akışta, akışa karışıyor. Milim milim, saniye saniye, salise salise. Aynı hepimiz gibi. Hiç farkında mısın? Hani senin de yavaş yavaş her bir zerrenin dersek ölüm, öldüğünü. Ve sonra ama idrak ve şükürle birlikte her bir zerrenin doğduğunu, yani öyle olmasa da doğuyor da bir döngü var. Her görünenin bir döngüsü var. Ve ilahi zaman çerçevesinde, buradaki takvim değil, bir süresi var. Hani soruldu son böyle çok güzel bir dost muhabbetinde, onların da, onlar da ölüyor mu? Uzaylılar da ölüyor mu? Onlar ölüm olarak bakmıyor, yok oluş olarak bakmıyor ama her bir formun döngü, döngü içerisinde bir süresi olduğunu ve tamamlayarak döngüye, sonsuz akışa karıştığını söylüyor. Onlar bir, onlar inanıyor mu? Onlar inanmıyor Allah'a, Yaradan'a. Onlar inan, inanmaya ihtiyaçları yok çünkü. Onlar yaşıyor. İnanmak çaresizlik. İlkel bilincin ürettiği ve türettiği kendini iyi hissetmek için bir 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 hal. Madem bu kadar inanıyor diyorsak bu hal nedir o zaman? Yani şimdi savaşanlar olacak. Neyse ki yorumlar kapanacak yine. Kapatacağım. Yani madem bu kadar inanıyorsak bu direnç ne? Bu hırs ne? Bu öfke ne? Bu güzelim güzelim suretlerdeki görünen o çirkinlik ne? Keşke inanmasaydık Yaradan'a. Yaşasaydık keşke.
Şükret, şükrün kendisi olduğumuzu idrak etseydik. Keşke. Hani keşkelerim yok deniyor ya. <laughs> Gayet var keşkeler. Öyleyim demiyorum. Kendim için de diyorum. En başta kendim için hatta. Süreç giderek daha çalkantılı hale dönüşme ihtimali çok yüksek. Çünkü döngü bu. Yani bu geleceği görmek gibi değil. Bir başlık attım, kaç kişi gördü bilmiyorum. Gelecek gerçekten gelecek mi? Yani gelecek mi? Ya da sen mi geleceğe gideceksin? Ya da geçmiş bitmiş bir şey mi? Geride mi kaldı? Tekrar bak. Yaşaman gerekiyor. Yaşadığında artık o anlamda bir şey kalmayacak. O hırs, öfke, bunların hepsi ölü olduğumuz için. İstekler, arzular, beklentiler. Arabam olursa mutlu olacağım, evim olursa mutlu olacağım, bilmem şöyle bir ilişkim olursa mutlu olacağım, şu olursa. Olmayacağım biliyor musun? Çünkü bunun, buna sahip olanlar var ve mutlu değil. Yaşamaya ne dersin? Çek derin bir nefes. Her neredeysen orada ol. Her nasılsa öyle oluşunu ya birazcık yapmadığımız şeyler mi? Çok kurnazız. Numaradan şükret. Belki idrak etme olasılığı doğar. İnanmayanla çatışana kadar kendine sor, inandım da ne oldu? Gerçekten inanıyor musun bir de? İnanan böyle olmazdı ki. Yani bir de inanmak nedir? Çaresizliğin, çaresizliğin ya da işte o nefsindeki suçluluk duygusunun bir şeyi olabilir mi? Kaçma noktası. Evet. Yaşam enerjisinin çekilmesi, yani felaketler, işte dediğim gibi deminden beri, yani bu çok doğal bir şey. Çok doğal bir döngü. Evet. Geriye doğru videolara gidin. Bu tohumu taşıyanların artık bunu başarması gerekiyor. Çünkü süre doluyor. Ve her şeye, her türlü sisteme müdahale edeceğiz dedi konfederasyon üyeleri. İki gruptan bahsettim. Buradan da kısaca bahsedeyim. Uzayacak ama sevenlere. Öbürü de hızlı hızlı izlesin. Çok severiz kestirme yolları çünkü biz. Böyleyiz.
İki grup var şu anda. Daha doğrusu üç grup var aslında. Kötüler, kötüler de ikiye, ikiye ayrılmış diyebiliriz. Yani dünyayı paylaşmak bakımından. Bizim iyi gibi algıladıklarımız ise bir tanesi Galaktik Federasyon, Konfederasyon üyeleri, bir de savaşçı grup var. Yani şöyle ki, şimdi Galaktik Federasyon'la ilgili sorular soruldu, o bakımdan cevaplar gelmişti bu dersim, seyahatim sırasında. Galaktik Federasyon'un pasif olduğuna dair bir şeyler söylenmişti. Pasif değiller. Onlar varlığın yaşam hakkına saygı duyuyorlar ve gelişimi için bu zamana kadar bedene müdahaleden tutun alana birçok konuda ta, e, e, katkı oldular. Ama onlar böyle direkt bir müdahale yapmıyorlar. Dediğim gibi varlığın kendi gelişimine müdahale etmiyorlar. Çünkü varlık bunu kendi başarmalı diyorlar. Bir diğeri konfederasyon üyeleri. Konfederasyon üyelerinin yetki alanı çok daha geniş Galaktik Federasyon'a göre. Yani bu varlıklar hiyerarşik düzen içerisinde çok daha fazla yetkiye sahipler. Yani yetki alanları geniş. Ve onlar şu andaki sisteme, yani her türlü sisteme ve her şeye ama en çok da enerjisel yapılan, çünkü zaten şu enerji çalışmalarını yapanlar esas tohum taşıyıcılardı ve birbirini zehirleyerek oradan oradaki enerjiyi şu anda Matrix dünyasına, yani şeytan dünyasına e, kanallık yaparak taşıyor. E, yeter ki onun parası olsun, gücü olsun, ismi olsun, değil mi? Evet. Diğer grup ise ben hiç görmedim, hiç temasa geçmediler ve ben de hiç temasa geçmeyi denemedim. Çünkü böyle bir şey değil. Yani daha doğrusu hani dedim ya, onların yetki alanları konfederasyon. Benim de yetki alanım değil o. Zaten benim varlığımın e, amacı da bu değil. Yani savaşçı grupla ilgili. Hiçbir temas olmadı ve hiçbir temasa ben de geçmedim, onlar da geçmedi. Çünkü benim varlığımın amacı e, işte bunları aktarabilmek. Yani savaş dese, onlar bana bilgi verse ben hiçbir şey anlamam. Bunları aktar deseler benim şeyime uygun değil, algıma, kapasiteme uygun değil. Ama bu savaşçı grup işte söylediklerinde, yani temasa geçmedim. İşte aslanlar işte ve benzeri değişik, yani tek bir tek bir grup değil onlar da, yani daha doğrusu tek bir ırk değil. Bunlar da birebir savaş taraftarılar. Yani diyorlar ki bu artık bu şekilde olmaz. Bu varlıkların buradan temizlenebilmesi ve bu tohumların kurtarılabilmesi için birebir savaş ve savaşta yapıyorlar. Yani savaşıyorlar şu anda. Sadece daha çok aktif değiller. Zaman zaman müdahale ederek savaşlar yapıyorlar. Ve genelinin, peki konfederasyon üyesi, Galaktik Federasyon ve bu savaşçı grup, isimlerini bilmiyorum o grubun, e, grubun genelinin söylediği bir mesaj var. Bu aşamadan sonra aa çiçek sevdim, aa böcek sevdim, aa ben de düşünüyorum, hani işte kalbim seninle, ben de öyle oldum. Bu geçti.
Artık karar verip eyleme geçme zamanı. Yani bu karar verip eyleme geçip sokaklara çıkıp pankart açmak değil. Kendi hikayende yapmadığın sorumluluğunu almadın önce kendi hikayende. Bizim gibi çok bilmişlere söylüyorlar. Yani ahkam kesenlere. Atıp tutuyoruz dünya hakkında da evdeki durum ne? İçerideki durum ne? Yani neyin peşindesin hala? Sen önce orayı halletmen lazım, görmen lazım, yaşaman lazım ki ellinci adıma geçebilesin. Zaten geçtin de ya da idrak edebilesin yaşayarak. Zaman bu. Yani karar ve eylem zamanı. Artık öyle ben düşündüm, hissettim, ben de gidiyorum, ben de geliyorum. Aa ben de aldım kanallık bilgileri şu. İşte şu, şununla ilgili bana da bu bilgi indi. E indi de ne oldu? İndi de ne oldu? Ne gibi bir katkı sağladın? Kendine, hikayene ve insanlığa. Yoksa pasif. Galaktik Federasyonu diyenler mesela varsa yani ondan daha pasif. Ki Galaktik Federasyon'da şöyle bir açıklama yaptı. Artık buradan sonra bedenlere hiçbir müdahale yapmayacağız. Bu anlamda katkı yok artık. Çünkü her türlü aktivasyon yapıldı, katkı sağlandı. Onu aktive etmek varlığın kendi iradesine bağlı. Yaşayarak. Nasıl? İşte kendi hikayesinde önce. Çünkü her zincir birbirini tamamlayarak bütünü oluşturuyor. Sen kendi hikayeni pas geçiyorsun dünyayı kurtarmak için kim karanlık, kim ışık, kim iyi, kim kötü ona, onun telaşına düşmüş. Kaçmaktır bu sorumluluktan. Evet, durumlar budur. Çok uzadı. Umarım katkı olur. Ee, herhalde en rahat çektiğim videodur bu tek nefeste. Ee, ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Ne diyeyim, ne diyeyim? Sözler tamamen gönüldendi. Onu içten niyet etmiştim. Umarım gönülden anlaşılır. Yani bu aşamadan sonra biri beni sevmiş sevmemiş, baştan da öyleydi de bu kadar değildi. Meselenin bu olduğunu algılamak yıllar aldı. Yıllarımı aldı. Vaziyet budur işte. Söz bitti yani. Eyvallah.